Herkese merhaba. Bugün bu sabahki falımızı açalım. Ne zaman dinlerseniz, ne zaman burada olursanız, kime niyetlenirseniz bu fal onun niyetine olsun ve fincanınızın içinden de hep umut çıksın, güzellik çıksın. Açalım fincanımızı şöyle, neyse halimiz çıksın falımız diyerek o müjdeler sıçradı. Müjdeler sıçradı etrafa. Aman aman nasıl güzel, nasıl aydınlık bir fal. Şöyle göstereyim size de içine. Evet, çok güzel bir fal. Şimdi bakalım kime niyetleniyorsanız, kimin için niyet tuttuysanız tabağımızı şöyle çekelim ve falımıza bakmaya başlayalım. Sizin böyle sık sık gittiğiniz, aynı yere gittiğiniz bir yol var. Gidiyorsunuz, e, geliyorsunuz, birkaç gün sonra tekrar gidiyorsunuz. Bu bir iş için, bir iş için olabilir. Eğer öyle uzakta bir işiniz varsa ya da iki taraflı bir bağlantınız varsa. Ama gidip de böyle size ihtiyacı olan insanların e, yanına gidip orada birkaç gün kalıp tekrar geri dönüyor da olabilirsiniz. Aklınız dönüyorsunuz, gidiyorsunuz, aklınız burada kalıyor, geliyorsunuz, aklınız orada kalıyor, öyle bir şey. E, bu ara yine böyle sık sık gidip gelmeler görüyorum. E, bir diş var. Diş e, bu aileden birini temsil eder galiba. Bana göre bu azı dişi aileden birini temsil eder. Aileden birinin kalbinde ve başında bir problem var. E, fakat bu dişe böyle bir şey gelmiş, hani çekil, hani çekilip kurtul, kurtuluruz ya bundan. Çekeriz, kurtuluruz. Ya da böyle çok zorlu bir iş olarak e, anlatabilirim bu dişi ama azı dişi bu. Aileden birinin bir rahatsızlığı var gibi görünüyor. Fakat bu dişe kerpeten gelmiş. Bu diş çekilecek, o hastalık da bitecek. Çok zorda olduğunuz bir işten de kurtulacaksınız. Biraz böyle masraflı bir iş. Ummadığınız bir harcamalar yaparak bir şeyiniz var. Beklemediğiniz bir harcamalar. Fakat bu dişe kerpeten gelmiş, bu ağrıyan dişe bu çekiliyor. Ee, iki kişi görüyorum. İki kişi böyle birbirine sarılmış, birbirlerini özlemişler. Sarılmış birbirleriyle böyle uzun uzun sohbet ediyorlar. Hatta birbirine bunlar sır bile veriyor olabilir. Bakın şurada iki kişi görüyorum. Şöyle iki kişi bakın nasıl sarılmış, ağız ağıza vermiş. Güzel bir sohbetleri var onların. Bunlar uzaktan bir araya gelmişler, karşılaşmışlar.
Ee, bunların konuştuğu kişi, bir kişiyi konuşuyorlar bunlar. Bunlar genç birisini konuşuyorlar. Galiba e, evlenecek, nişanlanacak birisi var herhalde. Güzel şeyler konuşuyorlar. Aydınlık çünkü her şeyi. Ee, iki tane işe niyetleniyorsunuz. Bir tanesi böyle güzel, başarılı ve bir kısmeti var. Çok büyük kazançlar olmasa bile sürekli bir kazanç gibi. Bir tanesinin yolu önü kapalı, onu çok zorlamayın derim ben. Onun kazancı daha büyük gibi görünüyor ama onu çok zorlamayın. Onun yolu kapalı. Önü kapalı onun. Ee, dört tane kısmet tren lokomotifi dolu. Bakın dört tane kısmet. Dördü de gelmiş. Artık hani böyle vinçler e, alır ya yükü ya da bir nasıl tamperli kamyon yükünü böyle boşaltır ya, onun gibi boşaltıyor size o kısmeti. Birisine e, akıl vermeye çalışıyorsunuz, nasihat etmeye çalışıyorsunuz. Çok böyle içi dolmuş, karanlık, e, zor durumda olan birisine maddi bir desteğiniz olamıyor. Belki de bu zor durumda olan kişi sizsiniz. Fakat verilen e, nasi şeyle böyle yapılan sohbetle e, bir böyle nasıl bu insan içinde bulunduğu sıkıntıdan bir nebze olsun e, rahatlıyor. İç, sorunu geçmiyor. Sorunu geçmiyor, bitmiyor sorun. Fakat bir nebze olsun e, rahatlıyor. Sanki gelecekte e, annem bir şey anlatırdı böyle. Duvarda bir nacak asılıymış, gelin ağlıyormuş. E, niye ağlıyorsun demiş kayınpederi. Ya o nacak oradan düşerse, ya benim çocuğumun kafasına gelirse, daha gelinin bebeği bile yokmuş. Gelecek şeyler için üzülmeye gerek yok. Bu eğer bu sizseniz de ya böyle olur da böyle olursa diye üzülmeye gerek yok. Onlara sırası gelince üzüleceğiz. Ne oluyorsa onlara sırası gelince üzüleceğiz. Şöyle başınızı çevirdiğinizde melek gibi bir kadın var. Kadının neredeyse kanatları var. Sizin için o kadar güzel şeyler düşünüyor, o kadar iyi iyi şeyler düşünüyor ki bu kadın size çok iyi birisi. Belki hani bilemem, bu kadar melek gibi olunur mu onu bilemem de. Ee, öyle bir kadın var. O kadın da o kadına böyle başınızı dayayıp e, rahatlayacaksınız. Fakat yine söylüyorum, ya gelecek üzü, olaylara üzülmeye, hani ya olursa diye üzülmeye gerek yok. Olmuşa çare bulmakta fayda var. Bir çekiç görüyorum, bir çivi.
Bir yere böyle sabit bir çivi çakıyorsunuz. Hem de çok büyük çivi çakıyorsunuz. Bu oldu diyorsunuz. Bu tamam. Bu tamam deyip onu orada pekiştiriyorsunuz. Bu girdiğiniz bir iş olabilir. Ee, başladığınız bir birliktelik olabilir. Ee, yani aldığınız bir ev, bir şey, bir evle alakalı bir şeyiniz var zaten evinizde. Ya bir ev almayı düşünüyorsunuz ya da böyle siz bir şey denkleştirmeye çalışıyorsunuz, büyük bir şey alacaksınız. Büyük bir şey için para denkleştirmeye çalışıyorsunuz. Ee, bu çiviyi çaktığınız zaman tamam, bu bitmiştir. Bunun üstüne artık söz söylemeye gerek yok. O sizin zaten. Bu başarı, bu elde ettiğiniz şey, bu yer, bu mekan, bu sandalye, bu sizin. Bu sizin. Kolunuzu böyle açmışsınız ileriye doğru. Ee, bir kulaç atıyorsunuz. Güzel, güzel, zevkli, keyifli bir denize doğru. Yani oradaki çiviyi çaktınız, orayı bitirdiniz. O tamam, cepte. Şimdi başka bir yöne doğru gidiyorsunuz. Alacağınız başka kısmetler var. Birisi bir yerde bir iş kotarmış uzakta. Ailenizden uzakta birisi sizden gitmiş. Bir iş yapmış, bir iş kotarmış, belki bir okul bitirmiş, belki bir para biriktirmiş, belki geçici bir işe girmiş. Oradan aldığı elindeki bir miktar bir şey var, bir kazanç var. O böyle direkt yol açılmış, bembeyaz hanenize doğru akıyor sizin ailenizin hayrına. Sakin sakin böyle neredeyse oturup da kahvenizi içerken pat diye böyle birden gelişen bir olayla tekrar bir yola çıkıyorsunuz. Güzel bir yol. Hatta o gittiğiniz yerden eliniz kolunuz dolu geleceksiniz. Uzun süreli değil, bir iki günlük. Evet, böyle birdenbire gidiyorsunuz ve eliniz kolu, kolunuz dolu geleceksiniz. Birisi var, geçmişte sizi çok fazla anlamamış. Ee, yani hep beklemişsiniz, hep beklemişsiniz. Ama artık zamanı mı gelmiş, ne olmuş? Bu kişi sizden özür dilerim diyemiyor size. Özür dileyemiyor. Ama davranışlarıyla geçmişteki şeylerden pişman olduğunu belli ediyor.
E, o zamanki ilgisizliklerini şimdi telafi etmeye çalışıyor. Evet, biraz zor, çok zor ama e, yani kabul etmek zorunda gibisiniz. Kabul etmek zorunda gibisiniz. Ee, secdeye yatmış birisi var. Bu siz de olabilirsiniz. Birine dua ediyorsunuz ya da size dua ediliyor. İnanın böyle secdeye başını koymuş. Secdeden kaldırmadan dua ediyor. Bu insanın da ön eski hataları var. Özür dilemek isteyen kişi bu insan olabilir. Evet. Özür dilemek isteyen eşinden, çocuklarından, işte kötü birisi değil ama özür dilemek isteyen bu insan olabilir. Hayatın ne zaman biteceği, ne zaman sonlanacağı belli değil. Ömür hem kısa hem uzun. Onun için affetmek en güzel erdemlerden birisi. Affettiğiniz zaman rahatlarsınız. Öbür dünyaya bırakmanın da bir anlamı yok zaten. Bu dünyada affedebileceklerinizi affedin. Tabii ki böyle herkese herkesi demiyorum. Mutlaka sizi ne kadar incitecek, ne kadar vazgeçemeyeceğinizi siz bilirsiniz. Onları affedin. Anne görüyorum. Bu anne eteğinizden yapışmış. Oo, ne kadar otoriter bir anne bu. Anne eteğinizden yapışmış. Sizi sürekli kontrol etmek istiyor. Ya da siz bir anneyseniz çocuğunuzu sürekli kontrol etmek istiyorsunuz. Nereye giderse gitsin, ne yaparsa yapsın, hayatı oldukça kısıtlanmış. Anneyseniz çocuğunuzun hayatını kısıtlamışsınız. Evlatsanız sizin hayatınız kısıtlanmış. Yavaşça böyle yavaş yavaş anne artık e, anneyi böyle e, anneden eteğinizi kurtarmaya başlamışsınız. Kırmadan inşallah. Hiç kırgınlıklar olmadan. Hadi bakalım şimdi tabağımıza da bakalım şöyle. Evet, müjdelerimiz, kısmetlerimiz sıçramıştı zaten fincanımızın tabağımızı kenarlarına. Evet, aileden uzaklaşan, giden birisi büyük bir başarıyla dönmüş. Fincanda da vardı bu. Büyük bir başarıyla hem de beyaz bir yılan görüyorum. Aile içinde, hane içinde hasta birisi varsa, yakında sizin üzüldüğünüz hasta birisi varsa bu hasta kişi şifa buluyor. Bu yılan hemen kenara gelmiş. Şifa ile gelmiş. Evet.
Ee, dışarıdan gelen bir haberle evinizin içinde böyle bir şey olacak. Bir karamsarlık, belki bir akşamlık bir sohbet, belki bir akşamlık bir konuşma, belki bir şey ama böyle bu çaya bu sıkıntı, içtiğiniz o akşam içtiğiniz çaya bu sıkıntı eşlik edecek. Sizi çok konuşuyorlar. Evinizi çok konuşuyorlar. Birlikteliğinizi çok konuşuyorlar. Evliyseniz eşinizle, ailenizle, çocuklarınızla sizi konuşuyorlar. Bekarsanız da yaptığınız başarılar, böyle yapmak istedikleriniz, hayalleriniz konuşuluyor. Birilerine çok mevzu oluyorsunuz ve çok fazla nazar var. Bembeyaz bir kadın görüyorum. Çok müjdeli, çok güzel, çok bereketli bir işiniz var. Bembeyaz bir kadın sizin bu sıkıntılarınızın ucundan tutmuş. Beyaz giysili bir kadın bu. Sizin sıkıntılarınızın ucundan tutmuş ve kaldırıyor. Bu o kadar temiz yüzlü, o kadar böyle iyi niyetli birisi ki sizi rahatlatacak, ferahlatacak, o sıkıntıları atacak. Boş ver sen onlara kim ne derse desine gelecek ve siz böyle adımlarınızı hızlı, emin atıyorsunuz. Ee, güzel bir iş başarıyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir şey başarıyorsunuz. Bakın zaten şöyle dilekleriniz de fincanımızın kenarında o kadar kısmetli, rahat, böyle güzel olmuş da size kazandırmış ki bu da çizmesini giydi. Herhalde bir yolculuk ve bir başarı. Ayakkabınız ayağınıza bol. Demek ki rahat, güzel günleriniz var önünüzde. Böyle bir e, sohbette iki kişi sohbet ederken hadi şunun ucundan tutuverelim dediğiniz bir şey var. İki kişi gideceksiniz, birisine yardım edeceksiniz. Bu kişiden de çok fazla dua alacaksınız. Yani nasıl bir şey biliyor musunuz? Pazardan gelirken sepetini bile taşıyor olabilirsiniz. Ama çok dua alacaksınız. Maddi bir şey de var bunun içinde. Küçük de bir maddi yardımınız da var o insana. E, demek ki pazardan gelirken sadece sepetini taşımak değil. <laughs> Maddi de bir yardımınız var. Bu bir öğrenci olabilir yardım ettiğiniz, bir hasta da olabilir ama tanıdığınız, sıkıntısını gördüğünüz birisi. Şöyle biraz böyle eğilmiş, e, kan bağınız var fakat şey değil, hani e, ev içinden değil, kan bağınız var. Yani anneniz, kardeşiniz falan değil.
Bir gömlek daha ileride birisinin böyle eğilmiş, ya karnında bir sıkıntısı var bunun ya da sırtında bir sıkıntısı var. Öyle bir şey duyacaksınız. Galiba şöyle bir hastaneye falan da sizin belki de yardım buna olacak. Hastaneye falan da bir git, gitmeniz gerekecek. Ama burada da bir beyaz yılan e, hastaya şifa vermeye zaten gelmiş. Siz böyle kendi kendinizi kurup içinizi biraz bir karartıyorsunuz. E, fakat o da böyle irin gibi toplanmış, e, patlayacak. Onu bir şekilde bir patlatabilirseniz içinizdeki sıkıntı da gidecek. Bu kadar da niye dert etmişim diyeceksiniz. Para her yerden geliyor. Para her yerden geliyor size. Küçük küçük geliyor ama her yerden geliyor. Ee, yani belki böyle bir kazandığın, yaptığınız işin karşılığı geliyor. Belki böyle aileden birisinden, böyle birinden ufak bir şey geliyor. Bakın hediye olarak değil, para olarak, para olarak her yerden geliyor. Eğer böyle e, nasıl bilemedim. Hani şöyle e, bir şey diyorlar ya böyle e, bir şey yapıyorlar, kriptolar, mriptolar. Belki öyle bir şeyden böyle küçük bir şeyler kazanacaksınız. Kazanacaksınız. Akıllı bir yatırım var, yeniden kazanacaksınız. E, işinizin karşılığında da gelebilir. Yaptığınız işin yanına bir iş daha ekle, eklenmiş, oradan da geliyor olabilir. Fakat bir de böyle emeksiz bir para geliyor. Size para her yerden geliyor. Hadi bakalım. Şimdi de bu kadar olsun mu? Yola gidenlerin yolu açık olsun. Okula gidenlerin zihni açık olsun. İşe gidenlere Allah kolaylık versin. Hayatınızda olmasını istediğiniz olumlu, güzel ne varsa her şey sizin olsun. Şu dişi de şöyle yapalım. Oradan da o dişi oradan biz fincanımızdan bir kaybedelim. Evet, fincanımızdan kaybedelim. Onun ağrısı bitsin. Hadi bakalım. Daha güzel ne olursa size onlar gelsin. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum.